Yani devlet malına zarar vermenin yasak olduğunu biliyorsundur. Bilmen lazım.
Yasak ama zarar değil ki.
Zarar vermişsin. Dikişlerini sökmüşsün. Hı.
Bu kalacak Kemal. Bunu bu şekilde şimdi kullanacaksın. Tamam mı? Sözleşmeden bize verdiğin tarihte. Bu şekilde şey yapmak normal karşılanacak bir
Bir yatak
Hı?
hareket değil. Bu şekilde fevri şey
Ya gizli saklı yaptığım bir şey yok. Yani gözünüzün önünde öğleyin kapıyı kapatmadan önce astığım bir şey. Çok aşırı
Gizli saklı yaptın
doğru ama
kokuyordu.
demiyoruz ama sen sonuçta yani bu malzemeye zarar vermişsin.
yatak değişilebilirdi. Bunu hiç yapmaya
Daha önce
Bunun yöntemi yani bu
gerek duymazdı.
de verdim dilekçe.
temizliğin yöntemi bu değil.
7-8 ay önce verdim. Hiçbir şey olmadı.
Sen bu...
Ama biz sorulurdu tekrar denildi ki dilekçe verin.
Tamam, şunu alalım. Şunu alalım.
Yapmadık. Gibi söylenebilir yani.
Tamam, kapat.